Evet, evet, evet. Evet, evet, evet. Evet. Şu anda ters bir bilmiyorum. Bir de böyle gösterelim bilgisayarımda. Google açık. Bir de şöyle gösterelim. Bilgisayarımda Google açık. Ters bir düz mü? Aha da bu sefer ters. Dur.

Hadi. Evet, Hadi haberci. Evet. O salçalı bulutla da misin bugün? Neyse. Aa, ay.

bir haberci bir habercinin evet, masasında evet, masası neden kurbağa Ve bir habercinin masasında neden üstü ölçük bir diş makinesi olur? <laughs> Bilgisayar kasası zannediyorlar. Um... o, bir, o gerçek. Gidelim Uzadya. Neyse. Evet, Peki. Ve burası. Evet. Lütfen kameraya bak. Boş verelim oyunu. Gidelim buradan. He. Süper şarkı kim? bakalım. Habercin. Habercin de <laughs> sıradaki. Sırada kim? Kendine bir, tane kuşlar, hayır. <laughs> bir var. Hayır, kırık, kırık köylü koru yani kırık koruyucu verdi bize. Yani bu size kırık var, koruyucu mu? Var. Kırık koruyucu robot verdi. bu parçaları Topladık ve küçük bir Lego golem oluşturduk. Bu golemi Mars'a çok nadir bulabilirsiniz. Ama bulmanızın tek yolu survival'a geçmeniz gerekiyor. Ama yanınızda kılıçlar olmuyor. Demirleri at. Demirleri. Ama yanınızda derken kıyıkçıya geçerseniz o size hiçbir şey yapamıyor. Hatta gidiyor. Demirleri alt ıı, şeklinde koyun. Sonra da altının tepesindeki demiri kırın ve tepesine gelin. Bal kabağı koyun. Al size gülün. <gülüyor> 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 o gerçek bir insan. O gerçek bir insan. Kasası değil ki. videosu olacak. Bu haberde de bu bu videoda haber olacak. YouTube'a girelim şöyle şurada. He tamam. Tamam. Şimdi Aha! Videomuz yüklenmişsin gel bu yaşadıkları. Bizim videomuz. Neyse. Neyse. Şunu tıklayalım. Haber Le Re Çı Kan Çıktı çıktı Aha, Haberleri çıkan youtuberlar Tamam bu videoyu izleyeceğiz Evet, haberin... Haber mi? İsimli bir kanalda bulunuyor. Evet, hadi başlayalım. at yaz. Hepimizin yakından tanıdığı, milyonlarca kişinin severek takip ettiği. Durun, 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 Dur, dur, Türkçe otom. Neyse, neyse, neyse. Neyse, boş verin at yazıyı. At yazıyı. At yazıyı, at yazıyı, yazıyı boş verin. Hadi başla. Başla. O, başla, o. başla. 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 <laughs> tamam yeter. Hadi ama ya. Hepimiz en yakından tanıdığı Milyonlarca kişinin severek takip ettiği ünlü youtuberların haklarında yapılan haberleri daha önce izlediniz mi? <laughs> <laughs> İzlemeyen ve merak eden güzel takipçilerimiz için bu videomuzda haberleri konu olan youtuberları derledik. Ailemize katılmak için kanalımıza abone olup bu tarz içeriklerden anlamı haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. şimdi videoya geçelim. Daha fazla haberleri konu olan Orkun Işıtmak, bazı davranışlarıyla haberleri konu olmayı başarmıştır. Şimdi bahsedeceğim olayların haber değeri taşıyıp taşımadığına siz karar verin. İlk olarak Orkun Işıtmak, Ruhi Çelik balon doldurma şakası yapmış, haberleri konu olmuştur. Adeta gökkuşağı gibi balonlarla doldu. El hareketi yapmış, yine haberleri konu olmuş hareket halinde bir metro ile yarışa kalkışmış. Bu bile haberlerde yerini almıştı. Dırı dırı. Ben de şu hareket edeyim. Aha gerçekten de yapmak kolay. Ne? Metro ile yarış mı yapmış? Güzel. Güzel. Devam et. Haberlerde konu oldu. Biz de inşallah haberlerde konu olacağız. İşi kolay değildi elbette. Meydan okuduğu bir tramvaydı. Önünde ise 4 engelli bir parkur vardı. Dakika bir saniye. Ama en dikkat çekici haberi ise YouTube videosuna boks yaparken haber kanallarında dayak yedi denilerek insanları farklı lanse etmeye çalıştılar. Orkun Işıtmak bu haberleri hiç ciddiye almadı. Çılgın Sporcu Ankara'da tamamlanmamış 171 metre. Cumhuriyet aşağıya Kuvveler beklenmedik bir sürprizle karşılaşıyorlar. Onları aşağıda bekleyen bekçi YouTuber'ları sopayla kovalamaya başlıyor. YouTuber'lar neye uğradıklarını şaşırmışlardı. Anca ya. Her yaz bir şarkısıyla gündemde olan Reymen çok kötü bir olayla karşılaştı. Yaptığı bir paylaşımda ezan okuyan Reymen büyük tepki topladı. Haberciler fırsatı kaçırmayarak bu olayı Reymen ezanla dalga geçiyor diye verdi. İnsanlar ezanla okunuyor diye dışarı çıktı. Çünkü iftarlarını açacaklardı. Allah! Dur, bu adam bildiğin ezan okuyor. Dalga geçme ihtimaliyle. Bunu gören Reymen gülerek haber yapmak için haber yapıyorlar. Olayı çok farklı yere çekiyorlar diyerek sözlerini ekledi. Bu konuda Reymen'e katılıyorum. Biz de gazetecilik okuyoruz ve haberlerin ne şekilde ne derecede kurtutularak anlatıldığını farkındayız. Bu yüzden bazı haberlerin doğruluk derecesi sınanmalıdır. Sosyal medya kanalı Kerim Durmaz, Instagram hesabından paylaştığı müstehcen videosuna ilişkin yargılandığı davada 5 bin lira para cezası ve 10 ay hapis cezasına çarptırıldı. Fakat aynı suçu bir daha işlememesi üzerine ceza ertelendi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Deli Milen ile bilinen Tesser Abdü ilk olarak bir arkadaşıyla beraber binadan binaya atlarken videoyu çektiler. Haberleri konu olan bu olay, Show TV'nin attığı başlıkla farklı yere gitti. Çok keyifli, ünlü olmak için öleceklerdi başlığını gören Belimine tazminat davası açmaya karar verdi. Davayı kazanan delimine telif hakkının 234 bin TL, tazminat davasından 1 milyon 200 bin TL, toplamda 1 milyon 434 bin TL kazandı. Bu olaydan sonra Liverpool Chelsea maçının ilk yarısını sahaya atladı. Ve bu adam çok fazla para kazanmış. Dünyanın en zengin adamı olabilir belki. Olay Kim bilir? belki de olmamıştı. Acı konuşuldu. Gidiyor. Çok TV kendini bilmez. bu Enes Batur'a abone olmayın lütfen. Yani lanetli Gidiyor. birisi yani. Gidiyor. Çocukları dövüyor. Üstelik amcasını da dövmüş ve amcasını döverken video çekmiş. Valla bizim Enes Batur'u geçmemiz lazım. Lütfen. Göstermemiz gerekiyor. Enes Batur'a lütfen Enes Batur'a abone olmak yerine bize olun. Mesela devam ettir. Devam ettir. Yeni mi ne? Hayatlıdır. Ve bu hmm. olay günlerce konuşuldu. Son filmi Pesterat diye kendini bilmez. Şöhret budalası gibi laflar etti. Şimdi bilmez bir YouTuber'ın yol açtığı rezaletin gölgesi düştü. Maçın 14. dakikasında sahaya giren şöhret budalası dolası. Gence şöyle gibi tepki ki yorum katılan tarafsız olmayan hiçbir şey haber değeri taşımaz. Farklı olarak şirket ve ile gündeme gelen Gülbük'e Soğlu, iddialara göre eşiniz insan unuturduktan şirket veriyor. Takipçileri tarafından fark edilen morluk izleriyle başlayan bu olay hala bir açıklığa kavuşamamıştır. Kadından tutmamalı, susturulmamalı. Umarım böyle bir şey yoktur. Varsa da en yakın zamanda son bulması 13 milyon abonesi olan Enes Batur'a Mevlana ile dalga geçti diye haber... Ne? 13 milyon abonemi? Arkadaşlar hepiniz abonelerinizi Enes Botur'dan alın. Yani çok kötü birisi çocukları da amcasını döverken video çekmişler. İnanmıyorsanız gösterelim. Amcasını dövüyor. Dedim lan ben sana fenomen değil. Atsız densiz. Biz bunun tartışmamız lazım. Bunu nerede lan? Enes Botur'un amcasına yapay fistikle haberlerde yer aldı. Ve aklınıza gelmeyecek aldı ve para için öz amcasına demediğini bırakmadı. Peki Enes Batur amcasına sayıp söverek çocuklarımızı nasıl yönlendirdi? Enes Batur videonun fake olduğunu amcasının önceden bildiğini söyledi. Değil öz amcam benden yaşça büyük hiç kimseye bu şekilde saygısızlık yapmadım asla da yapmam. Videonun sonuna geldik. Sizce en iyi haber hangisiydi? Görüşürüz. Markanızı online olarak Hoşça Ama daha bitmedi ki. Evet, şu yeni videomuzu izlesek mi? İyi akşamlar izleyelim. Bay bay.